Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün değişik bir videoyla karşınızdayım yine. Bahçede oturuyordum böyle. Biraz bakınıyordum akşamüstü ne yerim diye. Ramazan da çıktı biliyorsunuz. Aklıma bir şey geldi. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Müthiş bir somon balığı tarifim var. Birçoğunuz bilmiyorsunuzdur. Birçoğunuz da şimdi öğreneceksiniz inşallah. Herkese tavsiye ederim. Çok kolay aslında yapması. Şimdi bir ateşimizi yakalım. Sonra size somon balığımı nasıl yapıyorum göstereceğim. Ateşimi yaktım. Buraya da şimdi bir şeyler hazırladım. Göstereyim size. Somon balığım var. Tuz, karabiber, bir diş sarımsak var. Ama hepsini kullanmayacağım. Sadece yarısını ince ince kıyacağım. Birazcık tereyağım var. Burada da bir tane eski odun hazırladım. Zımparaladım. Birkaç da delik açtım. Somon balığımı şimdi bunun üzerine çakacağım. Şurada ateşte böyle pişmeye başlayacak. Hadi biz başlayalım. Siz de izleyin. Böyle de ince ince çubuklarım var. Şimdi onları biraz sivrileştireyim. Birkaç tane balığı tutuşturmak için gerekli. Zaten tahtaya birkaç delik açtım. Oraya balığımı çakacağım şimdi. Şimdi çubuklarımı da yaptım. Bugün bahçede yapıyorum. Havalar son günlerde aşırı yağmurlu geçiyor. Bugün bir bulut arası yakaladım. Hemen bu tarifi sizinle paylaşayım dedim. Şimdi uygulamaya devam edelim. Şimdi ben somon balığımı alıyorum ve tahtamın üzerine seriyorum. Somon balığımı kaldırıyorum böyle. Aşağı yukarı deliğin olduğu yere tutması için hafiften çakıyorum. Aynı uygulamayı da diğer yerlerde yapıyorum. Sade tutması için önemli. Buradan da iki tane çaktıktan sonra yeterli. Gördüğünüz gibi balığım tutuyor. Şimdi bunu da buradaki dayanağıma böylesine dayayacağım. Ateşimi de biraz yaklaştıracağım. Böyle odun ateşinde yavaş yavaş balığımı önce bir pişireyim. Sonra size balığın üzerine yaptığım özel sosumu göstereceğim. Şimdi yavaş yavaş bu burada pişmeye başlasın. Tabi altı pişmeye başlayınca ben bunu ters de çevireceğim. Üst tarafı da pişsin diye. Ama yavaş yavaş böyle ateşimde pişsin bu. Şimdi altı üstü pişmeye başladı. Ateşe yaklaştırdım. Çeviriyorum. Ortası da güzelce pişmeye başlasın diye. Ateşe yaklaştırdım. Altını hafif açtım şurada. Tahtam yanmasın diye. Ama harika cızır cızır pişmeye başladı bile. Yavaş yavaş hem odunun ateşinde hem de odun dumanıyla somon balığımız pişiyor. Ara ara böyle çevireceğim.
Böyle sağlı sollu çeviriyorum. Her taraftan pişsin diye. Ama şimdiden harika görünüyor. Az kaldı, biraz daha pişsin. Ondan sonra sosumuza geçeceğiz. Görüyorsunuz arkadaşlar, kırk beş dakika sürdü. Casır casır ediyor daha. Şimdi ben buraya üç ayağımı attım. Şimdi tavamı ateşe koydum. Balığım orada sıcak sıcak dururken şimdi sosunu hazırlayacağım. Sarımsağın yarısını kullanacağım demiştim. Hemen ince ince keseyim. Böyle küçük küçük yaptım sarımsağımı. Ne kadar küçük olursa o kadar iyidir. Şimdi tereyağımı tavama koyacağım. Şöyle güzel bir parça. Tereyağım eriye dursun. İçine de sarımsaklarımı döküyorum. Az bir şey tat versin diye. Casırdamaya başladığında içine birazcık üzüm koyacağım. Kuru üzüm. Ve bunu tereyağında yumuşatacağım. Birçoğunuz bilmiyorsunuzdur ama inanın, deneyin, harika, süper oluyor. Hele balıkta kuru üzüm tadı tereyağında süper. Sade hafifçe sos olarak bunu kullanıyorum. Üzerine az bir şey karabiber, çok az da tuz. Karıştırıyorum bunu. Üzümlerim yumuşamaya başladı. Şimdi bu yeterli. Şimdi balığımı buraya koydum. Şöyle hafiften aralarını açıyorum. Ve üzümlü tereyağlı sosunu üzerine döküyorum. Şöyle iyicene tereyağını gezdiriyorum üzerinde. Netice bu. Deneyin derim. Tadı harika. Bugünkü akşam yemeğini de böyle esinlendim. Böyle yapayım dedim. Balığın yanına da birazcık spargel, yani kuşburnu, bir de patates haşlayıp sonra yağda kızarttım. Nasıl buldunuz tarifi ve nasıl görünüyor? Yorumlarda okumak isterim tabii ki. Ben de şimdi hemen sizin adınıza bir tadına bakacağım. Bakalım nasıl olmuş. Hakikaten kuru üzümle, tereyağlı sosla deneyin derim. Mükemmel olmuş. Somon balığını hiç böyle yememiştiniz. Deneyin derim. Pişman olmazsınız. Ben de şimdi akşam yemeğimi afiyetle yerken sizlere Allah'a emanet edeceğim. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet ediyorum sizleri. Bir dahaki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.